Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Etrofil'in bebeğin ipleriyle tığ işi bebek battaniyesi yapalım beraber. Şöyle iplerimi göstermek istiyorum. Şöyle ipimizi kenar alalım ve önce ipimizi tanıtayım ve sonra modelimize geçelim. Etrofil'in Babycan organik bir ipi, antipiling özelliği taşıyan iplerimizden yüz gram iki yüz elli metre. Renk kodunu paylaşmak istiyorum. Çok güzel bir rengi var. Şöyle renk kodunu seksen sıfır dört arkadaşlar. Renk kodunu almak isteyen arkadaşlarımız olabilir. Tığ olarak da kalın bir tığ kullanacağım. sekiz numara beş milim tığla öreceğim. Elinize uygun tığ ve etrofil ipiyle modelimizin yapılışına geçiyorum. Herkese kolay gelsin. Zincir çekerek başlayacağız. Modelimiz üç katları artı bir zincirden oluşuyor. Ne yapmak istiyorsak buna göre, yani battaniyenin uzunluğunu buna göre yapabilirsiniz. Şöyle ilk ilmeğimi bu şekilde, şöyle ilk zincirimi bu şekilde atıyorum ve çok sıkı çekmeden zincirler çekiyoruz. Fazla da zincir çekebilirsiniz. Şu kenarından kesebiliriz. Ben şöyle zincirlerimi atacağım ve sonra sayıyı vereceğim size arkadaşlar. Ben şöyle yüz otuz altı tane zincir çekerek başlıyorum. Büyük bir battaniye yapmayacağım. Sonra ölçeriz arkadaşlar kaç santim geldiğini. Tığımın üzerine alıyorum. Bir tane zincir atlayıp ikinci zincirimin tepesine şu şekilde batıyorum. üç tane ilmeğim var. üç ilmeğimin üçünü de bir kere de kapatıyorum. Tığımın üzerine aldım. Aynı yuvanın içine tekrar bir kere daha batıyorum ve üç ilmeğimin üçünü de yarım sık iğne, yani yarım trabzan yapıyorum. Bir tane zincir atlıyorum burada. Bir zincir atlayıp ikinci zincirime batıyorum ve sık iğne ile kapatıyorum. Tığımın üzerine aldım. Sıradaki zincirimin tepesine batıyorum. Buraya bir yarım trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine aldım. Aynı yuvanın içine tekrar yarım trabzan yapıyorum. Bir tane zincir atlıyorum. İkincisine batıyorum. Ve buraya bir sık iğne yapıyorum.
Modelimiz bu şekilde tek sıradan oluşuyor. Tığımın üzerine aldım. Sıradaki zincirimin tepesine yarım trabzan yapıyorum. Aynı yuvanın içine bir kere daha yarım trabzan yapıyorum. Bir tane zincir atlıyorum. İkinci zincirimin tepesine sık iğne ile kapatıyorum. Tığımın üzerine aldım. Sıradaki zincirimin tepesine batıp bir, iki tane yarım trabzan, bir tane atlıyorum. İkincisine sık iğne ile kapatıyorum. Sıradakine yarım trabzan, aynı yuvaya tekrar bir tane zincir atlayıp ikincisine sık iğne ile kapatıyorum. Bir, bir, iki. Bir tane atladım, ikincisine batıyorum ve kapatıyorum. Sıradakine iki tane yarım trabzan, bir tane zincir atlayıp ikincisine sık iğne ile kapatıyoruz. Yapacağımız işlem sıra sonuna kadar bu arkadaşlar. Bunu tamamlayalım. Sonunda kapanışta tekrar beraber yapıp bir üst sıraya geçelim. Sıra sonuna geldim. Benim battaniyem yaklaşık yetmiş yetmiş beş santim kadar olacak arkadaşlar. Siz ona göre zincirinizi biraz daha üç katları olarak çekin. Şimdi sıra sonu yapalım beraber. İkisini bir aynı yuvaya iki trabzanımı yaptım. Bir tane zincir atlayıp diğerine bir sık iğne ile kapatıyoruz. Bunda başına ve sona dikkat edin. Sıradaki zincirimin tepesine batıyorum. Yarım trabzan iki tane. Bir tane zincir atlayıp ikincisine batıyorum. Bakın sonunda sık iğne ile kapatıyoruz. Başında iki tane trabzanla başladık. Sonlarında bir sık iğne ile kapatıyoruz.
Bir üst sıraya geçelim. Bu işlemi devam ettireceğiz. Bir tane zincir çektim. Modelimi çeviriyorum. Hemen birinci sık iğnemin tepesine iki tane trabzan yapıyorum. Yarım trabzan. Üzerine alıyorum. Yarım trabzan yaptım. Bir tane yuva atladım. İkincisine sık iğne ile kapattım. Tığımın üzerine aldım. Sıradakine iki tane trabzan, yarım trabzan. Bir yuva atlıyorum. İkincisi yuvaya sık iğne. İki tane yarım trabzan. Bir tane atlıyorum. İkincisine sık iğne. Yarım trabzan. Bir yuva atlıyorum. İkincisine batarak sık iğne yapıyorum. İşlemimiz bu şekilde bitiyor. Sıradakine iki tane trabzan, yarım trabzan, bir yuva atlayıp ikincisine sık iğne ile kapatıyoruz. Modelimiz bu kadar kolay ve basit bir model. Sıra sonunda sık iğne ile kapatacağız. Sıra, sıra sonunu tekrar bir kere daha göstereceğim. Sıra sonuna kadar yapalım. iki trabzan, bir atlıyorum, ikincisine batıyorum, kapatıyorum. Ortaya geldim. bir, iki trabzan, bir atladım, ikincisine sık iğne. Yarım trabzan, bir atladım, ikincisine sık iğne. Sıra sonuna geldim. Sonunu beraber yapalım. bir, iki tane yarım trabzan, bir yuva atlıyorum, ikincisine batıyorum. Sık iğne ile kapattım. Ortaya bir, iki tane yarım trabzan, bir yuva atlıyorum. En sondaki şöyle zincirimin tepesine batarak sırayı kapatıyorum. Bakın sonunu bu şekilde, dikkat edin, yapın. Bir zincir çektim ve modelimi çevirdim. Hemen birinci sık iğnemin tepesine bir, iki tane yarım trabzan, bir yuva atladım, ikincisine batıyorum, sık iğne. Sıradaki yuvaya bir, iki tane yarım trabzan, bir tane sıkı, bir tane yuva atladım, ikincisine Sık iğne yaparak kapatıyorum. Sıradaki yuvaya iki tane trabzanımızı, yarım trabzanımızı yapıyoruz. Bir atlıyorum, diğer yuvaya sık iğne. Modelimiz bu kadar kolay arkadaşlar. Ben de şöyle modelimi birkaç sıra tamamlayayım. Ara ara göstereceğim modelimizi. Çift taraflı kullanabileceğiniz puf puf duran bir battaniye oluyor arkadaşlar. Çok güzel bir model oluyor. Kaç tane ip gittiğimde videonun sonunda beraber bakarız. Evet arkadaşlar, modelimi örmeye devam ediyorum. Battaniyemi ikincisi ipimi bağladım. İkinci ipime geçtim. Ve şunu göstermek istiyorum size. Ee, verdiğim zincir sayısından ben e, on yedi ilmek söktüm. Yani on yedi zincirimi söktüm. Şöyle göstermek istiyorum. Benim fazla geldi. bir metre geldi. Ben de bir metre yapmak istemedim. Şu anki e, battaniyem yetmiş beş santim. Kenarıyla beraber kaç santim olacak bilmiyorum. Burayı göstermek istiyorum. İsterseniz büyük, isterseniz sökmeyin. bir metre devam edin. İsterseniz de benim yaptığım gibi bu kadar artarsa yani e, buradan kesebilirsiniz. Bu kesmeyi de göstereyim. Fazla gelen zincirinizi buradan kesip, ben çok büyük istemediğim için on yediye yakın zincirimi söktüm ve tekrar şuradan itibaren bakın kestim. Ve örmeye de devam ediyorum ve çok da kolay ve çok da zevkli örmesi. Bakalım kaç tane ip bitireceğim. Kenarıyla beraber ölçeceğim. Ben biraz daha öreyim. Bakalım ikinci ipimizi de tamamladıktan sonra tekrar göstereceğim arkadaşlar. Battaniyemi tamamladım. üç tane yumak bitirdim. Dördüncüyü geçtim dördüncüye. Şimdi bununla da kenarını yapalım. Şöyle güzel bir battaniyemiz oldu. Kenarına da üç buçuk numara tığ kullanarak çalışacağım. Şöyle netleşsin.
Önce kenarına trabzan geçişi yapıyorum. Sonra üzerine de farklı bir model yaparız. bir, iki, üç tane zincir çektim. Aynı yuvaya batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Şöyle aralarına bu şekilde açarak şöyle göstereyim. Trabzanlar yapacağım. Kenarını bu şekilde trabzan geçişi. Çok aralarını şöyle açmayın. Şöyle göz kararı. Sıramızı bu şekilde köşeye kadar tamamlayacağım. Köşesine geldim. Trabzanları yapıyorum. Şurası tam köşe oluyor. Bu köşeye trabzan yapacağız aynı yuvaya. Aynı yuvaya tekrar trabzan yapıyorum. Ortaya iki tane zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya iki tane daha trabzan yapıyorum. Bir, iki. Yani köşelere iki tane trabzan yapmış oldum. Sonra devam ediyorum. Diğer tarafa geçerek trabzanlarımın her tarafını trabzan yaparak battaniyenin birinci sırasını tamamlayacağım. İkinci sırada tekrar geliyorum. Tamamladım. Dört tarafını da son köşesine geldim. Başladığım noktaya. Burayı da beraber bitirelim. Aynı yuvanın içine tekrar trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekip şöyle bir tane daha trabzan yapayım. Bu şekilde kapatayım.
Şimdi buraya renk, krem rengi, açık renk bir ip alacağım. Şöyle renk katsın, hareket katmasını istiyorum. Kenarına İsterseniz aynı renkte de devam edebilirsiniz. Ben bu şekilde devam edeceğim. bir, iki, üç tane zincir çekip birinci trabzanımı şu şekilde iç kısmından alıyorum ve trabzan yapıyorum. Tekrar tığımın üzerine alıp arkadan alıyorum. Trabzan yapıyorum. Bu şekilde devam edeceğim. Sırayı tamamlıyorum. Şu köşe kısmını şurayı beraber yapalım. Sonuna kadar geliyorum. Köşesine geldim. Ortaya iki tane trabzan, bir, iki, iki tane zincir, aynı yere iki tane trabzan ve tekrar diğer tarafta yaptığımız gibi trabzanların bir önünden alıyorum, bir arka kısmından. Sıramızı tamamlayacağım. Bir üst sıraya geçiş yaparken tekrar geliyorum. Son köşesine geldim. Burayı da beraber yapalım. Ortaya iki tane trabzan, bir, iki, iki tane zincir, ortaya iki tane trabzan. Şöyle gösterelim. Şuradan alıyorum iç kısmından.
İlk başladığım trabzanın tepesine batıyorum ve kapatıyorum. Şimdi bir üst sıraya geçiş yapacağım. Diğer ipimi aldım. Şöyle sıkılayalım. bir, iki, üç tane zincir. Şimdi burada da bakın bu iç kısmından aldığımı arka tarafından alıyorum şu şekilde. Ortada çukur olan da iç kısmından alıyorum. Tam tersini yapıyorum. Bakın burası önden almışım. Bunu arkasından şu şekilde trabzan yapıyorum. Bunu da bu şekilde. Sıramı tamamlayacağım. İstediğiniz sıra yapabilirsiniz. Kaç sıra isterseniz bir, iki, üç, dört, beş gibi tamamlayabilirsiniz. Ben de tamamlayacağım. Kaç sıra yaptığımı videonun sonunda göstereceğim. Sonra battaniyemizi bitireceğiz. Sıra sonuna geldim. Kenarını yapalım. Ve kaç sıra yaptığımızı da sayalım beraber. bir, iki tane trabzan, iki zincir. Aynı yöne, aynı sıraya iki trabzan daha, dört tane yaptım ve tamamladım. İki sıra beyaz yaptık, krem yani iki sırada yeşil kendi rengiyle tamamladım. Şimdi son sırayı da yaparak battaniyemizi bitiriyorum. Tığımın üzerine almadan hepsinin tepesine şöyle birer tane sık iğne yapacağım ve bitireceğim.
Bakın bu şekilde etrafını tamamlayıp geliyorum. Battaniyemi tamamladım. Şöyle kenarını göstereyim arkadaşlar. Şöyle kenarın dört bir tarafını bitirdim. Ortasına ben şu şekilde çiçekler yaptım. üç tane. İstediğiniz farklı çiçeklerden de yapabilirsiniz. İsterseniz de sade de kullanabilirsiniz. Çift taraflı, tersi düz olmayan bir battaniye modeli. Astarsız kullanabilirsiniz. Şöyle ipimi göstereyim. Bu ipten yaklaşık dört tane yakın ip kullandım. üç buçuk bundan kullandım. Bir yarıma yakında kenardaki açık rengini krem renginden kullandım. İpimi tekrar gösteririm renk numarasını. sekiz yüz sıfır dört küf yeşili etrofilin ipini kullanarak ördüm. Tığ olarak da sekiz numara beş milim tığ kullandım. Kenarında üç buçukla bitirdim. Çok güzel, çok şık, yumuşacık bir bebek battaniyesi elde ettim arkadaşlar. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Siz de benimle beraber beğenir, yaparsınız. Yaptığınız modelleri benimle paylaşmak isterseniz Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Sibel'in alt tire örgü alt tire evi. Buradan da resimlerinizi bekliyorum. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Farklı örgü videolarında, farklı örgülerde yelek, atkı, bere, bebek battaniyesi gibi örgülerde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.